Hayatın manası nedir? İnsanlık tarihi bu soruya verilen cevaplarla doludur. Güç temerküzü hakimiyet iddiasını kuvveden fiile çıkarır, hayata mana ve yön verir. Öyle ki insanoğlu kendini ilah dahi ilan edebilir. Hazreti Adem'den bu yana gelen peygamberler yoldan çıkan kavimlere hakkı tebliğ etmişlerdir. Hayatın manası amentü'ye inananlar için ne müphemdir ne de muğlak. Yine de gün gelir, hakikate giden yolda barikatlar kurulur. Bu defa sorulan soru şudur. Ne yapmalı? Önce niyet edeceğiz. Ardından kalbin sesine uyarak sonsuzluğa yöneleceğiz. Üç hakimin hükmünde hata aranmaz. Kalbin, kaderin, ölümün. Aramak vazifedir. Aramakla bulunmaz fakat bulanlar ancak arayanlardır denilmiş. İnanmak ve sevmek şart. İman, Cenab-ı Hakk'ın insanoğluna bir lütfudur. Allah size imanı sevdirmiş ve onu kalplerinize zinet yapmıştır. Bu Allah'tan bir lütuf ve nimettir. Hucurat yedi ve sekizinci ayetler. İlahi bir lütuf olan imanın, vicdanın, şuurun, duygu ve sevgilerimizin, düşünce kuvvetimizin kaynağı, merkezi kalptir. Elmalılı Hamdi Yazır şöyle diyor. Anlayan ben, anlaşılan benin içindedir. Ben ruhuma, cismime, aklıma, irademe bundan, yani kalpten geçerim. Arayışta esas olan samimiyettir. Kendini belli eden sanattan, nümayişçi ahlaktan ve kendine güvenen ibadetten uzak durmalı. Hakikatin, hayrın, güzelliğin ardına düşüp gayret bizden, tevfik Allah'tan demeliyiz. Her devrimcinin sorduğu ne yapmalı sorusunun cevabı böyle verilecek. İnsanın yüce bir tarafı varsa bu şartların gereğini yerine getirdiği için değil, şartlar ne olursa olsun sahip olduğu temel doğrular gereğince tercihler yapabilmeyi elden bırakmadığı içindir. Küresel güce ulaşmış tüm dünyayı bilim, sanayi, teknoloji, hukuk, siyaset, eğitim, iletişim, sanat, para, silah, ilaç, gıda ve benzeri gibi aklınıza gelebilecek sayısız unsurla ele geçirip hükmünü yürütmekte olan kapitalizme kafa tutmak mümkün mü? İnancımızı yaşamak, ahlak nizamını kurmak istiyoruz. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz dedikten sonra sefere kim mani olabilir? Hedefimiz mutluluk ve huzur değil, Allah rızasıdır.
Bu sözleri hamaset diye nitelemek, küçümsemek, hamasetin ruhuna hakaret olur. Her muhalif duruş, ütopik, akıl dışı, romantik, tatbiki nakabil denilerek saf dışı ediliyor. Biliyoruz. Ancak amentü'ye inananlar baş kaldırabilir. Onlar isyan ahlakının öncüleridir. Elinizdeki kitap onlara sesleniyor. Ey kalbi olanlar, ümit ve korku arasında bulunanlar, takva sahipleri için zaman yok hükmündedir. Her an her şey olabilir. Allah bes, baki heves.